F artı G üç ve F üç birbirine eşit verilmiş. Toplam verildiği zaman hemen orada neye bakacağım? F üç artı G üç eşittir F üç. O zaman bunlar gitti. G üç sıfır oldu. Sonra bir de gidelim F bir eksi G bir eşittir G bir diyeyim. Buradan da F bir eşittir iki G bir geldi. Hemen bakalım. G üç eşittir üç B artı üç bölü iki sıfır. Demek ki B neymiş? Eksi bir. B eksi bir olduğuna göre bu fonksiyon eksi x artı üç bölü ikiymiş. Şimdi bakıyoruz o zaman. G biri bulalım. G bir eksi bir artı üç bölü ikiden bir. iki G bir buradan o zaman iki çarpı birden iki. Bu da F bire eşit. Şimdi F biri yazıyorum. B'yi eksi bir bulduk. A x eksi iki. E, bir yazdığım zaman A eksi iki eşittir iki geldi. A buradan dört oldu. Eksi bir ile dördün çarpımı eksi dört oldu. A şıkkı. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G fonksiyonları verilmiş. F artı Gx kök x'e eşit, F eksi G üç x x bölü üçe eşit. Şimdi bir kere burada Fx artı Gx eşittir kök x değil mi? O zaman bakalım burada F üç x benzetmek için bak F üç x, x gördüğüm yere üç x yazsam neye eşit oluyor? Kök içinde üç x. Diğer taraftan F üç x eksi G üç x ne geldi? X bölü üç. Soru benden ne istiyor? F dokuz ile G dokuzun çarpımını istiyor. Tamam. Taraf tarafa topladığım zaman bak ne oldu? iki tane F üç x kök içinde üç x artı x bölü üç. dokuzu bulacağız şimdi. X yerine üç yazıyorum. iki F dokuz eşittir kök dokuz üç. üç bölü üç bir. iki F dokuz dört olduğu için F dokuzu iki buldum. Şimdi F dokuzu iki bulduğum zaman artık G dokuzu bulalım. Ee, bir tanesini de yerine yazayım hemen. X yerine üç yazınca F dokuz eksi G dokuz eşittir bir. F dokuz zaten iki. G dokuz da o zaman buradan bir olmuş oldu. Çarpımları iki çarpı birden iki geldi. C şıkkı oldu. Uygun koşullarda tanımlı F ve G fonksiyonları F çarpı G x kare eksi on bir x artı yirmi sekiz, F bölü G eşittir bir bölü iki, F birin pozitif değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi F bir çarpı G bir desem, F bir çarpı G bir ne oluyor? Bak bir, yirmi sekiz daha yirmi dokuz, on bir çıkar on altı. Şey pardon, o bir yirmi sekiz daha yirmi dokuz, on bir çıkar on sekiz, düzelttim. Sonra F bir bölü G bir demektir bu da. bir bölü iki. Taraf tarafa çarparsam bak bunlar gidiyor. G birler gidiyor. F kare birde on sekiz bölü ikiden dokuz oluyor. F bir o zaman üç veya eksi üç olacak. Pozitif değerini istiyor. üç D şıkkı geldi. Tanım kümeleri eksi üçe bir ve eksi ikiye iki verilmiş fonksiyonların. Şimdi şuna dikkat etmeliyiz. Toplam fark, bölüm ve çarpımda mevzumuz şudur. İkisinin de açıkta elemanının kalmaması için mecburen ne kullanıyoruz? Kesişimlerini. O zaman bu iki kümenin kesişimi bak ne olacak? Eksi iki kapalı, bir açık aralığı olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. G fonksiyonun tanım kümesi eksi bire dokuz, H fonksiyonun tanım kümesi iki on üç kapalı aralığı verilmiş. Ee, buna göre F fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dördüncü soruda söylediğim gibi toplam çarpım, bölüm ve fark yaparken açıkta eleman kalmaması için mecburen toplamda, farkta, çarpımda, bölümde kesiştiririz. O zaman ikisinin kesişim kümesi iki, dokuz kapalı aralığı olur A şıkkı. Hangisi tüm gerçel sayılarda tanımlıdır demiş. Kesişimlerinin o zaman reel sayı olması lazım. Fx ve Gx bunun olmaz. A şıkkı gider çünkü bu birde tanımsız. E, bu sıfırda tanımsız gitti. Bu sıfırda tanımsız gitti. E, bu olur, her gerçel sayıda bir problem çıkmıyor. Bu zaten R e, şöyle direkt üç sonsuz kapalı aralığında tanımlı. Bu da bu yüzden gitti. Dolayısıyla D şıkkı oldu.